Yeşil ışık araba kullanırken her yerde karşınıza çıkar ama Japonya hariç. Çünkü oradaki trafik ışıkları mavidir. Bunun sebebi Japon dilidir. Şöyle ki, Ao sözcüğü eski Japonca'da hem mavi hem de yeşil için kullanılırdı. Yeşil rengin günümüz Japoncasındaki karşılığı ayrı bir sözcük olsa da dil bilimciler karşı çıktığı için devlet trafik ışığındaki rengi Ao olarak bıraktı. Yani ışıklar teknik olarak yeşil ama yeşilin maviye en yakın tonunda. O yüzden bu renk bize mavi gibi geliyor. Japonya'yı gezdiyseniz norenleri yani restoranların ve dükkanların girişine asılan perde benzeri kumaş örtüleri mutlaka görmüşsünüzdür. Bir norene bakarak dükkanın açık olup olmadığını anlayabilirsiniz. Kapıya asılıysa orası açık demektir. Ancak perde göremiyorsanız bu, üzgünüz burası çalışmıyor, lütfen başka bir yere gidin anlamına gelir. Genelde iş yerlerinin adı norenin üstüne yazılır. Noren ne kadar kirliyse o kadar makbuldür. Şaka şaka. Ancak Japonlar bu perdenin kirli olmasının içeri girerken norene dokunan bir sürü müşteri olduğu anlamına geldiğini düşünür. Japonlar çok dakik insanlardır ve söz konusu ister toplantı saati olsun ister toplu taşıma tarifesi, bu ülkede her şey zamanında gerçekleşir. Trenler o kadar dakiktir ki bir dakikalık bir gecikme olsa bile taşımacılık şirketi size geç kalmanızın sizin hatanız olmadığını patronunuza gösteren özel bir belge verir. Fakat Japon trenlerinin olumsuz yanları da vardır. Bazen Tokyo metrosundaki vagonlar öyle kalabalık olur ki metro çalışanları, diğer adıyla uzman iticiler insanları trene itmek için yardıma gelir. Gerçekten de insanları dolu trenlere tıkıştırarak yolcuların güvenle seyahat etmesini sağlarlar. Japonlar gözlüklere takıntılıymış gibi görünürler. Ancak bu takıntının özel bir açıklaması yoktur. Çünkü bunu sırf zevk olsun diye yaparlar. Hem sıradan gözlükler hem de güneş gözlükleri havalı bir aksesuar olarak görünüşünüzün ayrılmaz bir parçasıdır. Gerçi bunlar genellikle reçeteli gözlüklerdir ve insanlar onları uzağa göremedikleri için takarlar. Halka açık tuvaletleri kullanmak da bazen tam bir mücadele olabilir ama Japonya'da değil. Tuvaletlerde daima müzik olur. Bideler bu ülkede de oldukça sıradan bir şeydir. Tuvaletler ileri teknoloji ürünler gibi görünür ve gerçekten de öyledir. İşin aslı Japon evlerinin %80'inde bideli tuvalet vardır. Bu tuvaletler hem çok hijyeniktir hem de her sifonda sadece 4 litre su harcadıkları için tasarrufludur. Normal tuvaletler her sifonda yaklaşık 12 litre su harcamaktadır. İçine kapanık biriyseniz ve tek başınıza seyahat etmeyi seviyorsanız Japonya tam da size göre bir yer. Bu ülkede tek başınıza yemek yemek gayet normal bir şey. Hatta arada sırada kendini yalnız hisseden içine kapanık insanlar için sarılma hizmeti veren özel kafeler bile var.
Japonya'daki bazı restoranlarda su bedavadır. Zaten bu pek de şaşırtıcı bir şey değil. Asıl şaşırtıcı olan bedavaya çay ikram edilmesidir. Siparişinizi beklerken garsonlar genellikle size geleneksel Japon çayı getirir. Japon restoranlarının sıra dışı yanlarından biri de bahşiş bırakmanızı beklememeleridir. Hatta bahşiş verirseniz insanlar buna alınacaktır. İyi hizmet vermek burada bir standarttır ve siparişinize dahildir. Afiyet olsun. Japon yemeklerinden bahsederken muhtemelen aklınıza ilk gelen şey yemek çubukları olur. Bu arada karnım da acıkmaya başladı. Ancak gerçek bir Japon yemeğinin keyfini çıkarmanın başka yolları da vardır. Mesela miso çorbanızı doğrudan kaseden içecek olursanız kimse kabalık yaptığınızı düşünmez. Hatta kase misoya göre biraz büyükse ve et suyunun içinde Japon eriştesi ve diğer malzemeler de varsa o yemeği de höpürdeterek yemeye çekinmeyin. Japonlar bunu tuhaf karşılamazlar. Size Japon yemekleriyle ilgili bir tüyo vereyim. Yemek çubuklarıyla zorluk yaşıyorsanız, özellikle de pilavı yemekte zorlanıyorsanız kaseyi ağzınıza yaklaştırın. Ancak tabak çok büyükse onu kaldırmanızı tavsiye etmem. Hala zorlanıyorsanız yemek yediğiniz yer geleneksel ve pahalı bir restoran olmadığı sürece kaşık istemenizde de bir sakınca yoktur. Japonya'da meyve yemek bayağı pahalıya mal olabilir. Bazı meyveler uzak ülkelerden ithal edildiği için pahalı olmaları anlaşılır bir şeydir. Yerli çiftçilerse kusursuz meyveler yetiştirmek için ellerinden geleni yaparlar. Bu yüzden de şeftalinin maliyeti 3000 yeni bulabilir. Yani yaklaşık 300 dolar. Peki 21 dolarlık bir elmaya ne dersiniz? Evet, oldukça pahalı ama bala batırılıyor ve lekelenmemesi için elle toplanıyor. Dahası bunlar dünyanın en büyük elma çeşitlerinden biri ve bazılarının ağırlığı 900 gramı buluyor. Japonlar pilavı günün her vaktinde yiyebilir. Kahvaltı, öğle yemeği ya da akşam yemeği olmasının bir önemi yoktur. Japon yemekleri hakkındaki bir başka inanılmaz gerçek de tatlılarının hiç de tatlı olmamasıdır. Geleneksel Japon tatlıları genellikle kestane, matcha çayı ve pirinç unundan yapılır. Hatta brownie, puding ve çikolatalı atıştırmalıklar gibi tatlıları yaparken ana malzeme olarak özel bir fasulye türü olan azuki kullanırlar. Japonya'daki insanlar tatlıların tatlı olmadığında kaliteli olduğuna inanıyorlar. Japon yemekleri çok çılgındır. Sıradan şeylerin içine bir sürü sıra dışı tat karıştırırlar. Mesela pirinçli dondurmaya ne dersiniz? Aromasını siz seçin. Patatesli, misolu, wasabi soyalı ve daha birçok farklı tat. Uçlarda yaşamayı sevenler çiğ at sütlü dondurma bile yiyebilirler. İyi bir atmış. Gerçi bu tatlar Japonların da sık sık yediği şeyler değildir. Bu tarz yiyeceklerin asıl amacı dikkat çekmektir. Başka sıra dışı yiyeceklerden de bahsetmem lazım. Mesela sosis yerine noodle konan sosisli sandviçler ya da unagi kola. Evet, yılan balığı ve kolanın bileşimi. Bu da yetmezse Japonya'da çikolata parçacıklı erişte bile bulabilirsiniz. Daha iyisi olamazdı.
Japonlar eve girerken ayakkabılarını daima çıkarır ve evlerinde birden fazla terlikleri vardır. Mesela tuvalet terliği ayrıdır. O yüzden sakın ayakkabılarınızı çıkarmadan bir Japon evine girmeyin. Bu çok kaba bir davranıştır. Çoğu kültürde selamlaşmak için tokalaşılır ama Japonya'da insanlar bunun için çoğunlukla başlarını eğer. Gösterdiğiniz saygı kaç kez ve ne kadar eğildiğinizle ölçülür. Bu arada bunun da bir püf noktası vardır. Çok fazla eğilmek rencide edici olabilir. Başınızı eğmek her yerde normal bir şeydir. Süpermarketlerde, iş yerinde, hatta arkadaşlar arasında bile. Bazen trendeyken gürültü seviyesi yüzünden çalıştığımız şeye odaklanmak neredeyse imkansız olur. Fakat Japonya'daki bir trende hiçbir şey dikkatinizi dağıtamaz. Hatta orada çalışabilirsiniz bile. İnsanlar trende genellikle telefonlarına bile cevap vermezler. Yine de Japonlar her zaman o kadar sessiz değildir. Barlar Japonların günlük hayatının önemli bir parçasıdır ve bayağı gürültülü olur. Karpuz yuvarlaktır değil mi? Japonya'da değil. Japon çiftçilerin küp şeklinde karpuzlar yetiştirmek için ayrı bir tekniği var. Karpuzları özel bir kapta yetiştiriyorlar. Böylece buzdolabına kolayca sığıyor. Hatta karpuzları başka şekillerde de bulabiliyorsunuz. Mesela üçgen ya da kalp şeklinde olabiliyorlar. Tek kötü yanı böyle meyvelerin çok pahalı olmasıdır. Japon trenlerindeki dönen koltuklar son derece kullanışlıdır. Arkadaş grubunuzda seyahat ediyorsanız kare düzeninde oturabilirsiniz ya da koltuğunuzu trenin gidiş yönüne göre ayarlayabilirsiniz. Yol arkadaşlarınızdan hoşlanmadığınızda ise kendiniz de dönebilirsiniz. Japonya'daki okullarda büyük olasılıkla temizlik görevlisi göremezsiniz. Çünkü öğrenciler okulu kendileri temizlemek zorundadır. Japon öğrenciler öğle yemeğini bile kendileri servis eder. Üstelik düzenli okul temizliğinin dışında arada sırada çıkıp mahallelerini de temizlerler. Japonlar bir şeyler icat etmeden duramaz. Son icatlarından biri ise erimeyen dondurma. Bir düşünün, kavurucu sıcağın altında sallana sallana geziyorsunuz. Dışarısı 30 derece ve dondurmanızı kıyafetinize damlatma korkusu olmadan keyifle yiyebiliyorsunuz. Yağ ile suyun dağılmasını önleyen ve dondurmanın şeklini koruyan gizli içerik ise çilekten elde edilen polifenol. Satış makinesi bolluğu olan Japonya'da istediğiniz her şeyi bir markete girmeden satın alabilirsiniz. Satış makinelerinde konserve ekmekten, evet orada öyle bir şey var. Makinede uyarı ibareleriyle satılan aşırı baharatlı atıştırmalıklara, hatta oyuncaklara kadar her şey var. Yine de Japonlar atıştırmalıklarını o makinelerdense bir dükkandan satın almayı tercih ediyorlar. Bir zamanlar Japon kadınları dişlerini beyazlatmak yerine karartırdı. Çünkü zift gibi kara olan cisimler bir çeşit güzellik sembolüydü. O yüzden dişlerini siyah boyamak için sirkede çözülmüş demir tozuyla beraber çay tozu kullanırlardı. Son olarak da şunu söyleyeyim. Güneşin doğduğu ülke Japonya, hayran olacağınız güzelliklerle doludur.